Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli erişteli mercimek çorbası hazırlayacağız. Kıvamıyla, lezzetiyle harika bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim sizlere de. Bir su bardağı mercimeği uygun bir tencereye alalım ve üzerine üç su bardağı kadar su ekleyelim ve kaynamaya bırakalım. Mercimekler bir on on beş dakika kadar kaynadıktan sonra bu şekilde çatlamaya başlayacaklar. O zaman pişmiş olacaklardır. Ocaktan alıp süzelim. Başka bir tencereye sekiz su bardağı sıcak su ekleyelim. Üzerine bir su bardağı erişte ekleyelim ve kaynamaya bırakalım. bir çay kaşığı tuz ve haşlamış olduğumuz mercimekleri de üzerine ekleyelim. Onlar kaynarken terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı un, bir yumurtanın sarısı, hepsini güzelce karıştıralım. Kesilmemesi için üzerine kaynamakta olan çorbamızın suyundan alalım ve yavaş yavaş karıştıralım. iki kepçe kadar su ekleyip iyice açtıktan sonra çorbamızla birleştirebiliriz. Terbiyemizi çorbamızın içerisine döktükten sonra hemen hızlıca karıştıralım ki kesilmesin. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak bir üç dört dakika kadar daha pişirelim çorbamızı. Bir beş dakikada kendi kendine kaynaması için bırakalım. Yine küçük bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı alalım. Tereyağı eridikten sonra bir tatlı kaşığı kadar nane ekleyelim. Nane yanmadan hemen hızlıca onu da kavuralım. Bu şekilde çorbamızın sosu da hazır olmuş oldu. Dilerseniz benim gibi üzerine kaşıkla gezdirebilirsiniz ya da direkt çorba ile birleştirebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.